Evet arkadaşlar, merhaba. Ben Sude. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar Sims dördümüzün orijinal C D'sinin e, tanıtımını yapacağım ama indirmeyeceğim. Başka bir zaman ona. E, bu siteyi indirmem lazım arkadaşlar. Orada bir hesap oluşturmam lazım. İlk açan ben olacağım. Hızlı çekme alacağım. <gasps> Orada kalsın. İlk açayım. İçinden kaç tane C D çıkıyor ve e, evet arkadaşlar. İçinden böyle iki C D birden çıkıyor. Bu bir. Çünkü burada iki yazıyor. Arka kabı böyle. Ön kabını göstereceğim. Şu orijin yazısını çıkartıp. Ve arkadaşlar benim en sevdiğim kap. Çünkü bu kız var arkadaşlar. Ben bu kızı yapacağım. Aldığım, daha doğrusu yüklediğim an. Böyle bir kabı var. Bence çok hoş bir kap. Arkada da işte e, İngilizce yazılar. Benim anlayacağım türden yazılar bunlar. Play with li- Play with life like never before in The Sims four. Create names, yani hmm, yaratımda yeni bir Sims'miş with challenge, intelligence and animation expression now English creative tools to sculpt your sim and building. Oh, güzel. Güzel. Arkadaşlar inanamıyorum. Burada çok güzel. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere şöyle bir şey de var. Ama arkadaşlar şu anda ben bunu yapıyorum ve e, Sims dört indirecekseniz orijinal C D'sini alın. Yoksa yüklemesi otuz dört euroya patlayabiliyor maalesef. Arkadaşım öyle indirmişti. Hiç kimsenin tanımadığı bir arkadaşım. Şu anda köyde. Origini indirmemiz lazım ilk önce. O kadar arkadaşlar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Bay bay.